Hasta gibi görünüyorsun, yorgun bir halin var, bol bol uyu.
Senin iyi günlerin.
Çünkü doğumdan sonra zaten uyuyamayacaksın.
Kız çocuğu mu istiyorsun, erkek çocuğu
Aa, istemiyor muydun? Hangi korunma yöntemini kullandınız?
Korunmayı ne zaman bıraktın?
Bebeğin masrafını karşılayabilecek misin? Bez olmuş şu kadar lira.
Kendini hazırla, 7. haftanda mide bulantıların başlayacak.
Mesela ben bebeğimin hareketlerini 20. haftada hissetmiştim. Hamilelik dönemi hormonların artışı ve sağlıkla ilgili endişeler nedeniyle oldukça hassas ve duygusal bir dönem. Bu nedenle de çevrenizdeki gebelere neler söyleyeceğinize çok dikkat etmelisiniz. Bugün hamilelere söylenmemesi gereken şeylerden bahsedeceğiz. Bu yüzden bu videoyu izleyen hamileler bunu yakınlarına gönderebilir. Başlamadan önce eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve yaklaşık 3 yıldır bu platformda anne bebek sağlığı, gebelik, doğum, bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer siz daha önce bir hamilelik geçirmişseniz muhtemelen karşı konulamaz bir şekilde kendi bildiklerinizi, kendi deneyimlerinizi karşınızdaki hamile kişiye aktarmaya çalışacaksınız. Ve bunların içerisinde de genelde yaşadığınız hamilelik şikayetleri ve sağlık sorunları olacak. Ancak her hamilelik birbirinden farklıdır. Sizin ikinci yaşadığınız hamileliğiniz bile birincisinden farklıdır. Örneğin sizin çok şiddetli bir şekilde yaşadığınız bel ağrısını ya da mide bulantısını her hamile yaşamaz ya da çok daha hafif atlatabilir. Ancak kendini hazırla, 7. haftanda mide bulantıların başlayacak gibi cümleler anne adayını ne yazık ki rahatlatmaz, aksine strese sokar. Diğer bir önemli konu ise kendi kullandığınız ilacı kesinlikle başka bir hamileye önermeyin lütfen. Başka bir hamilelikte başka bir doktor size bir ilaç önermiş olabilir. Fakat her kadının vücudu ve yaşadığı hamilelik farklıdır. O rahatsızlığın altında başka bir neden yatıyor olabilir. Bu nedenle gebelik gibi hassas süreçlerde de kendi doktorunuza, sizi bilen, tanıyan doktorunuza danışmadan herhangi bir ilaç kullanmayın ya da başkasına önermeyin diyelim. Yani kısacası bu şekilde olumsuz yaklaşımlar yerine gebelikte yaşadığınız olumlu deneyimleri yeni anne adayıyla paylaşırsanız onun bu aşamayı daha kolay geçirmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada bunu yaparken de kesin ve net tabirlerle konuşmayın. Mesela ben bebeğimin hareketlerini 20. haftada hissetmiştim. Sen de hissedeceksin demek yanlış olur. Çünkü bu süreçte yine her kadında farklılık gösterebilir. Yani mümkün olduğunca olumlu olmaya ve kesin net çıkarımlardan uzak durmaya çalışın. Hasta gibi görünüyorsun, yorgun bir halin var demeyin. Çünkü hormonların artmasıyla beraber anne adayında halsizlik, yorgunluk, uyku hali görülmesi çok normaldir. Enerjisinin düşük olduğu zamanlarda dışarıya çıkarken makyaj yapmak ya da güzel kıyafetler giymek istemeyebilir. Kimse her an bakımlı olmak zorunda değil. Zaten normal düzeninin dışına çıkan ve kendini bazı konularda rahatsız hisseden anne adayı bir de böyle şeyler duyduğu zaman kendini çok daha mutsuz ve kötü hissedebilir. Olabildiğince onu destekleyici ve olumlu ifadeler kullanmaya çalışın. Örneğin sana bir hamilelik güzelliği gelmiş, cildin ışıl ışıl görünüyor demeniz onu çok mutlu edecektir. En önemlisi lütfen doğum ve sonrası için olumsuz cümleler kurmayın. Yine örnek verecek olursam bu senin iyi günlerin, bol bol uyu çünkü doğumdan sonra zaten uyuyamayacaksın demeyin. Uyku depolanamayan bir şeydir. Yani gebelikte ne kadar dinlenirse dinlensin zaten doğumdan sonra kullanamaz ve bunu söylemenizde anne adayında hiçbir olumlu etki yaratmaz. Hangi doğum yöntemini istediğini sormayın ve bu yöntemlerle ilgili de olumsuz hikayeler anlatmayın. Öncelikle doğum yöntemi seçilebilen bir şey değildir. Her ne kadar siz ben normal doğum yapacağım ya da sezaryen doğum yapacağım deseniz de bu son ana kadar aslında genelde belli olmuyor. Örnek verecek olursam yine mesela normal doğum yapmak isteyen bir anne adayı 37. haftasında çatı muayenesi oldu ve doktorun normal doğuma uygun olmadığını söyledi. Ya da tam tersi olabilir. Sezaryen doğum düşünülürken doğum başlamış olabilir, açılma olmuş olabilir ve kendinizi bir anda normal doğum masasında buluyor da olabilirsiniz. Zaten tüm hamilelik süreci güzelliklerin yanında aynı zamanda birçok stresi de barındırıyor. O yüzden doğum şeklini sorarak ya da başınıza gelen doğum anında yaşadığınız kötü bir olayı anlatarak lütfen o anne adayının moralini, motivasyonunu bozmayın. Bu arada onlara herhangi bir yönlendirme de yapmayın. Her iki doğum yönteminin de olumsuz olabilecek özelliklerinden bahsetmeyin. Diğer bir önemli noktada hamilelerin kilolarıyla ilgili kesinlikle yorumda bulunmayın. Zaten çok kilolu hamile kaldın, doğuma kadar daha çok kilo alacaksın, doğumdan sonra kilo vermek çok zor ya da doğumdan sonra kilo verilmiyor gibi cümleler kimseyi mutlu etmez. Elbette hamilelik sırasında da kontrollü gidilmeli, sağlıklı ve dengeli beslenilmeli. Anne adayı da zaten bunu doktoruyla konuşarak ne kadar kilo alması gerektiğini öğrenir ve kendisine ona göre bir yol çizer. Dışarıdan birinin bu konu hakkında yorum yapması çok da doğru değil. Şunu yemelisin, bunu yemelisin diye ısrar edilmemeli. Sen iki canlısın, daha fazla yemelisin baskıları yapılmamalı. Vücut kitle indeksine göre günlük alınması gereken belli bir kalori var. Hamilelikte ise buna yalnızca 300 kalori eklenmesi aslında yeterlidir. Bundan daha fazla yenilen her şey anne adayına kilo olarak geri döner. O yüzden aslında sanılanın aksine her zamankinden çok daha fazla yemek yemeye gerek yoktur. Bu arada bunun tam tersi olarak çok yemek yiyorsun da denmemeli tabii ki. Yani mümkün olduğunca yemek konusunda yorum yapmamakta fayda var. Kimse etrafındaki çok bilmiş ve her şey hakkında yorum yapan insanları sevmez. Konu hakkında bilgi sahibiyseniz ve anne adayı da istiyorsa tabii ki konuşabilirsiniz. Ama kendi tecrübelerinize dayanarak fikir vermeyin mümkünse. Kız çocuk mu istiyorsun, erkek çocuk mu? Kızın ya da oğlun olduğuna üzüldün mü gibi yaklaşımlar da yanlış. Tabii ki anne adayının gönlünde yatan bir cinsiyet olabilir. Ama asıl beklenen şey bebeğin cinsiyeti değil, onun sağlıklı olduğunu duymaktır. Bir de bebeği bekliyor muydunuz, İstiyor muydunuz? Sürpriz mi oldu? Gibi soruları da kişinin tamamen özel hayat sınırları içinde. Aa, istemiyor muydunuz? Hangi korunma yöntemini kullandınız? Korunmayı ne zaman bıraktınız? Bu gibi soruları da anne adayı kendi anlatmak isterse tabii ki anlatır. Ama bu konuların bu şekilde sorulması maalesef yanlış. Çalışan anne adayları için iş hayatıyla ilgili yorumlarda bulunmayın. Herkes kendi hayatıyla ilgili bazı planlar yapıyor. Eğer gebelik beklenmeyen bir anda gelişmişse zaten bu planlar ve maddi durumlarla ilgili endişeler anne adayının bir canını biraz sıkabilir. Bu durumda anne adayına sen çalışmaya devam edecek misin? Ya da sen izindeyken nasıl geçineceksiniz gibi sorular sormak zaten var olan endişeleri arttırarak onu daha da strese sokabilir. Kişinin yaşı ile ilgili hamilelik hakkında yorum yapmayın. Çok genç yaşlarda ya da tam tersi yaş biraz ilerledikten sonra hamile kalınmışsa çevreden her zamanki gibi olumsuz yorumlar gelebiliyor. Ancak bu sizin bedeniniz ve sizin kararınız.
Hamileliğe bedenen ve duygusal olarak hazır olunması durumunda bu tamamen ailelerin tercihi. Buna kimsenin karışmaya hakkı yok. Son olarak maddi konular hakkında konuşmayın. Bu bebeğin masrafını karşılayabilecek misin? Bez olmuş şu kadar lira demeyin. Emin olun zaten anne ve baba adayları kendi bebekleri için bu durumu sizden çok daha fazla düşünüyorlardır. Ona zaten elde olan şartlar ile ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacaklardır. Aslında özetleyecek olursak bebek bekleyen anne adaylarına kesinlikle olumsuz cümleler kurmayın. Kötü hamilelik tecrübeleri aktarmayın. Kişisel alanlarını ihlal edecek sorular sormayın. Tabii mümkün olduğunca olumlu tecrübelerinizi aktarabilirsiniz. Bunu yaparken de daha önce söylediğim gibi kesin ve net yargılarda bulunmayın. Bu hassas dönemi anne adaylarının en kolay şekilde atlatabilmeleri için onların kaygılarını dinleyin. İçinde bulunduğu durumun olumlu taraflarını göstermeniz zaten anne adayına en büyük hediye olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu videoyu yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videodan da haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.